Anne.
Oğlum hoş geldin. Ay bu yağmurda dışarıda kaldın diye aklım sendeydi. Bak şu haline bak, sırılsıklam olmuşsun. Ha, biz yaz yağmur dedik de bu fena bastırmış. Baksana lük gibi olmuş çocuk. Aysun, ne oldu?
Aysun
Ne? Ne? Aysun ne oldu?
Islak ıslak yağmur yağmış.
Ay sırılsıklam. Allah'ım ya Rabbim ya, yatak su çekmiş. Anne. Allah'ım Cemre koş bir kova getir.
Koş koş. Ama niye ben?
Of Cemre ya of.
Bir yeri kapasak başka bir yerden başlıyor ya.
Evimize yağmur yağıyor anne tavandan.
Allah'ım ya Rabbim oradan da mı akıyor ya? Of of. Kızım gelirken bez de getir.
Ya yuh ya. Sefalet diz boyunu aştı. Tepemize çıktı artık. Hatta taştı.
Şu kovayı oraya alsanıza. Hay Allah'ım ya. Bu ne şimdi ya? Hayırdır inşallah. Pakize Hanım.
Kusura bakma Nefise. İki gün evi boşaltın demeye geldim.
Çattık ya, ne boşaltması?
Dur oğlum dur, sakin ol. Pakize Hanım bize birazcık daha zaman verseniz. Ha, bizim gidecek bir yerimiz yok ki.
Zaman falan veremem artık.
Sen buraya ev mi diyorsun be? İt bağlasan durmaz burada.
Oğlum dur, sus bakayım, sakin ol. Pakize Hanım biz ödeyeceğiz sizin kiranızı. Bir yere kaçtığımız yok ki, buradayız işte.
Ya vazgeçtik kiradan. Çıkın, başka bir şey istemiyoruz sizden. Kocam müteahhite verdi, yıktıracak buraları. Tepenize mi yıkılsın?
Söyle o kocana gelsin yıktırsın yiyorsa hadi.
Emre tamam.
Ya çete misiniz be? Yetti artık.
Dur bir sakin ol bakayım. Anne. Ne yapacağız? Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Allah büyüktür, bulacağız bir yolunu. Sokakta kalacak değiliz ya. Ben yavrularımı sokakta bırakacak değilim. Hadi, hadi bakayım geçin siz içeri. Hadi.